Arkadaşlar merhaba. Bugün Zero A Y T Matematik kampımızda logaritmanın ikinci dersini yapacağız. Logaritmanın ikinci dersinde logaritmik fonksiyon tersini ve logaritmik fonksiyonlarda denklem konusunu çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi sevgili arkadaşlar, bir logaritmik fonksiyonun tersi aslında hani ilk dersimizde göstermiştik ya, logaritmanın tanımını vermiştik. Şöyle demiştik. Y eşittir a üzeri x ise buradaki x ifadesi neye eşitti? Logaritma a tabanında y. Hani logaritmanın ilk tanımında bunu vermiştik zaten. Arkadaşlar bu aslında logaritmik fonksiyon tersidir. Yani logaritmik fonksiyon üstel sayı üstel fonksiyon olarak verirsek üstel fonksiyonun tersi logaritmadır. Logaritmik fonksiyonun tersi de üstel fonksiyondur. Üstel fonksiyon nedir? Üstel fonksiyon işte şu y eşittir a üzeri x tarzında yazdığımız fonksiyonlara üstel fonksiyon denir. Bu tarz fonksiyon arkadaşlar, yani bunu çevirirsem logaritmayı, bunu çevirirsem e, üstel fonksiyonu elde etmiş olurum. Şimdi arkadaşlar bir de şunu hatırlatmak istiyorum. Normal fonksiyonlar konusunda biz e, tersini nasıl buluyorduk? Şöyle değil miydi? Mesela fx fonksiyonunu verelim. E, diyelim ki iki x artı bir olsun. Bunun tersi nedir diye size sorduğumda tersini nasıl yapıyorduk? Bu tersini bulmak için fonksiyonu alıp y'ye eşitliyorduk ve x'i yalnız bırakmaya çalışıyorduk. Yani bakın burayı y'ye eşitledim. X'i yalnız bırakmak için önce bunu karşı tarafa gönderince iki x eşittir y eksi bir yaptı. Sonra her tarafı ikiye böldüğümde x ifadesi y eksi bir bölü ikiye eşittir deriz. Sonra ne hocam? İşte fonksiyon aslında tersini bulmuş olduk. F eksi bir x'imiz yani ters fonksiyonumuz şu gördüğünüzün x'li hali. Denklem x'e bağlı olduğu için tekrar y gördüğümüz yere x yazmamız lazım. Yani x eksi bir bölü iki. Şimdi bunu niye hatırlattım? Çünkü logaritmik fonksiyonun tersini bulurken de aynı işlemi yapacağım. Fonksiyonu alacağım, y'ye eşitleyeceğim. Sonra x'i yalnız bırakmaya çalışacağım. Amacım her zaman bu olacak arkadaşlar. Şimdi geçelim arkadaşlar. Soru üzerinde yaparsak daha güzel olur bence. Logaritmik e, burada daha doğrusu üstel bir fonksiyon vermiş ve bunun tersi nedir diye sormuş. Tamam, tersinde ne yapacaktım? Ben bunu y'ye eşitleyeceğim. Yani yedi üzeri x diyorum eşittir y. X'i yalnız bırakacağım. Nasıl hocam? X'i yalnız bırakabilmek için logaritmanın tanımını kullanmamız lazım. Logaritmanın tanımı gereği x eşittir. Burası logaritma yedi tabanında y'dir. İlk videomuzda bahsetmiştik. Hatta tanımını şuraya bir hatırlatayım. Y eşittir a üzeri x ise buradan arkadaşlar x ifadesi logaritma a tabanında y eşittir. Hani burada taban olan zaten orada da tabandır demiştik ki zaten dikkat ederseniz bu benim aslında yazdığım fonksiyonu y'ye eşitleyip tersini bulma işlemidir. Yani logaritmik fonksiyon tersi üstel fonksiyondur. Buradan da arkadaşlar direkt tanımından da çıkar karşımıza. Şimdi yedi üzeri x'i y'ye eşitledim. X'i yalnız bırakmak için logaritmanın tanımını kullandım. X eşittir dedim logaritma yedi tabanında y. O halde ters fonksiyonumuzu buldum. X'i yalnız bıraktığım için ters fonksiyonum Logaritma yedi tabanında x'e eşittir deriz. Geçiyorum bir sonraki sorumuza. Yine üstel bir fonksiyon vermiş, tersini sormuş. Tamam. beş üzeri x artı bir diyorum eşittir y. Benim tersini bulabilmem için x'i yalnız bırakmam lazım. Onun için de logaritmanın tanımını kullanıyorum. Diyorum ki x artı bir ifadesi eşittir logaritma beş tabanında y'dir. X'i yalnız bırakmak için artı biri karşı tarafa eksi bir olarak gönderdim. Şu şekilde. O zaman x eşittir diyorum. Logaritma beş tabanında y eksi birdir. Ki bizim ters fonksiyonumuz bunun x'li halidir. X'e bağlı olduğu için diyoruz ki logaritma beş tabanında x eksi bire eşittir deriz. Umarım bu kısım anlaşılmıştır. Ki zaten bundan sonraki yapacağım ters fonksiyonla alakalı işlemlerin hepsi buna bağlı olacak arkadaşlar. Yani y'ye eşitleyeceğim, x'i yalnız bırakmaya çalışacağım. Şimdi geçtim bu kısma. Logaritma üç tabanında x ise tersi nedir diye sormuş. Hemen y'ye eşitliyorum. X'i yalnız bırakmak için logaritmadan kurtulmamız lazım. Logaritmadan kurtulmak için logaritmanın tabanını eşitliğin karşı tarafına taban olarak gönderiyorduk. Yani x eşittir diyorum üç üzeri y. Şu anda x yalnız mı? Evet. O zaman ters fonksiyonu bulduk. Ters fonksiyonumuz yani f eksi bir x'imiz üç üzeri x'e eşittir deriz. Burayı da geçtim. sekizinci soru. Hemen yine tersini sormuş. Yine tersini bulmak için ne yapıyoruz? Y'ye eşitliyoruz. Logaritmadan kurtulmak için tabanı karşı tarafa taban olarak atıyorum. Yani x eksi iki ifadesi eşittir dedim. beş üzeri y. Eksi iki karşı tarafa artı iki olarak gönderdim. O zaman x ifadesi eşittir beş üzeri y artı ikidir. O halde ters fonksiyonumuz nedir? F eksi bir x'imiz neye eşittir? beş üzeri x artı ikiye eşittir deriz. Bu kısmı da geçtim. Olduğuna göre tersi nedir diye sormuş. Tamam. Hemen bunu y'ye eşitliyorum. Sonra x'i yalnız bırakabilmek için, yani tersini bulmak için y'ye eşitledim. X'i yalnız bırakmak için önce sakın logaritmadan kurtulmaya çalışmayın. Önce ne yapalım hocam? Önce dördü karşı tarafa atalım. Eksi dört diye karşı tarafa atınca buradan logaritma üç tabanında x artı üç ifadesi eşittir y eksi dört yapar. Sonra, sonra logaritmadan kurtulmam lazım. Tabanını karşı tarafa taban olarak atıyorum. Yani x artı üç ifadesi eşittir üç üzeri y eksi dörde eşittir. üçü de karşı tarafa eksi diye gönderdiğimde x eşittir üç üzeri y eksi dört eksi üçe eşittir. O halde x yalnız olduğuna göre ben ters fonksiyonu buldum aslında. F eksi bir x'imiz yani ters fonksiyonumuz eşittir diyorum. Şunun x'li hali yani üç üzeri x eksi dört eksi üçe eşittir deriz. İşte ters fonksiyonudur. Ki zaten bize ters fonksiyonda bu arada neyi soruyormuş? Tersinde beşi soruyormuş. O zaman tersinde beşi bulmak benim için kolay. X gördüğüm yere hemen beş yazacağım. üç üzeri diyorum. beş eksi dört eksi üçten üç üzeri bir, üç üzeri bir eksi üçten de zaten sıfır gelecektir. Bu kısmı geçtim.
Şimdi arkadaşlar logaritmik denklem çözme ters olay bence anlaşılmıştır. Yani tersinde dikkat ederseniz her zaman aynısını yapıyoruz. Y eşitleyip x'i yalnız bırakmaya çalışıyoruz. Logaritmik denklem çözerken logaritmanın tanımını kullanacağız. Logaritmadan kurtulacağız. Üstel fonksiyon verirse üstel fonksiyondan kurtulacağız. Yani bunu yapabilmek için de logaritmanın tanımından bilmemiz lazım. Y eşittir a üzeri x'ti biliyorsunuz. İse diyorduk. X neye eşitti? Logaritma a tabanında y'ye eşittir. Arkadaşlar logaritmanın tanımını iyi bilmek lazım ki denklem çözme tamamen bununla alakalıdır. Geçtim. Hemen yapıyorum. Logaritmadan kurtulmak için tabanını karşı tarafa taban olarak attığımda iki eksi x ifadesi üçün sıfırıncı kuvvetidir. üçün sıfırıncı kuvveti kaçtı? bir. iki eksi x eşittir diyorum bir. Eksi x'i bu tarafa, biri de bu tarafa gönderiyorum. X eşittir iki eksi birden dolayı x eşittir buradan bir geldi. Hemen geçtim diğer sorumuza. Yine aynı soru tarzı. Logaritmadan kurtulmak için tabanı karşı tarafa taban olarak atıyoruz. X eksi üç ifadesi eşittir beş üzeri birdir. Yani beşe eşittir. Eksi üçü karşı tarafa atarsam x eşittir buradan kaç yapacaktır? sekiz. Bitti. Geçtim hemen. Yine logaritma e, üç tabanda x artı iki eşittir iki ise x kaçtır demiş. Logaritmadan kurtulmak için üçü karşı tarafa taban olarak atıyorum. X artı iki ifadesi eşittir üçün ikinci kuvveti, yani x artı iki ifadesi eşittir dokuzdur. ikiyi karşı tarafa eksi iki olarak gönderirsem x ifadesi eşittir dokuz eksi ikiden yedi gelir. Demek ki x sayımız yediye eşitmiş deriz. Bu kısmı da geçtim. Yine aynı şekilde arkadaşlar burada logaritmadan kurtulmak istiyorsak tabanı karşı tarafa taban olarak atacağız. O zaman diyorum ki x eksi birin x'inci kuvveti eşittir seksen bir. Şimdi şunu bir düşünelim ya, böyle bir denklemi nasıl çözeceğim ben bir düşünüyorum. seksen bir dokuzun ikinci kuvveti olabilir ama x eksi bir x dokuz ile iki uyumlu olmaz. Ya da üçün dördüncü kuvveti de olabilir değil mi? üçün dördüncü kuvveti ki zaten üçün dördüncü kuvveti buraya bence uygundur. X'e dört dersek eğer dört eksi birden burası üç gelir. üçün dördüncü kuvveti seksen bir yapar mı? Yapar. O zaman arkadaşlar x değerlerinin toplamını sormuş. He, bir de şu var arkadaşlar. Eksi üçün dördüncü kuvveti. Şimdi x değeri deyince sadece dört gibi düşündüm ben ama x yerine dört yazabiliriz. Doğru, problem yok. Ama arkadaşlar eksi üçün dördüncü kuvveti de olabilir. Peki o sağlar mı onu bilmiyorum ama bir denemem lazım. X eksi bir eksi üç olursa bunu karşı tarafa gönderince e, bu ifade artı bir diye gider. X yerine ne yazmamız lazım? Eksi iki. E, o halde burası eksi üç olurken e, x yerine eksi iki yazarsam bu bunu sağlamaz. Şimdi eksi dört başka nasıl olabilir arkadaşlar? Şöyle bir kontrol ediyorum bir saniye. Şu eksi iki zaten olmadı. Bakın burayı denedik. Burası olmadı.
Şuranın iki olma durumu var mı acaba? Pardon, buranın iki olma durumu var mı? iki desem içerisi eksi dokuz olamaz. Mümkün değil zaten o da. Eksi dört olsa bu sefer ters çevirmek lazım ki o da olmayacaktır. Dolayısıyla arkadaşlar burada x değerlerinin toplamını sormuş ama ben sadece x değeri olarak dördü buldum. dört dışında herhangi bir şey olmuyor. Yani eksi dördü bir ara düşündüm. Eksi üç olabilir mi diye bir ara düşündüm ama eksi üç olmuyor. Eksi üçün dördüncü kuvveti oluyor ama bu sefer x'e yine ne demek lazım? dört demek lazım. Ama burada sen x'e dört dediğin zaman e, burası mecbur ne yapıyor? üç yapıyor. E, eksi üç yapmıyor yani arkadaşlar. O yüzden e, burada x değeri olarak sadece dördü alabiliyoruz. Başka da herhangi bir değer bulamıyoruz. O halde arkadaşlar x değerimiz kesinlikle dörde eşittir. Geçtim bu soruyu da. Şimdi logaritmada en çok kullandığımız özelliklerden bir tanesini vereceğiz. Logaritmada en çok kullandığımız özelliklerden bir tanesini vereceğiz. Arkadaşlar logaritma a tabanında x üzeri n ifadesinde şu n'i başa düşürebiliriz. Bu n'i başa düşürebiliriz. Yani burası aslında n çarpı logaritma a tabanında x şeklinde yazılabilir. Ki bu özelliğin bir geniş versiyonu da vereyim. Yani bu özellik tamam, burada problem yok. Örnek de vereyim hatta. Logaritma mesela iki tabanında iki üzeri beş ifadesini düşünün. Buradaki beşi logaritmanın başına atabilirsiniz demek istiyoruz. Yani beş çarpı logaritma iki tabanında iki ki zaten iki tabanında iki geçen videomuzda çekmiştik. iki tabandaki neye eşitti arkadaşlar? bire. Dolayısıyla beş çarpı birden dolayı burası beşe eşittir. Bunun uzun versiyonu da şudur. Logaritma a üzeri m b üzeri n olsun. Burada üsleri birbirine bölüp başa düşürebilirsiniz. Yani a'yı m'ye bölüp, pardon n'yi m'ye bölüp n bölü m'nin çarpı logaritma a tabanında b şeklinde yazabilirsiniz. Yani aslında burada da aynısını yapıyorsunuz ama arkadaşlar bu a'nın birinci kuvveti olduğu için n'yi bire bölünce n bölü bir, o zaten n'ye eşit olduğu için yani buradaki bölü biri göstermeye gerek yok. Yani bu aslında formülün ilk orijinal hali, orijinal özelliği budur yani. Hemen geçtim. Oradaki mesele anlaşıldı. Zaten örnekler çözeceğiz. Logaritma beş tabanında beş neye eşitti? bir. O zaman burası neye döndü? Logaritma yedi tabanında bire döndü. Logaritma yedi tabanında bir de sıfıra eşit değil mi? Herhangi bir tabanda bir değeri sıfıra eşittir. O zaman bu işlemin sonucu sıfıra eşittir deriz. Geçtim. Burada logaritma iki tabanda on altı demiş. İlk başta parantez içindeki işlemi yapacağım. Adım adım gideceğim yani. Sağdan başlayıp sola doğru gideceğiz. Logaritma diyorum. dört tabanında bu ifadeyi logaritma iki tabanında on altıyı ikinin dördüncü kuvveti şeklinde yazabilirim. Sonra şu dördü biliyorsunuz ki az önce öğrendiğimiz özellik gereği başa düşürebiliriz. Yani logaritma dört tabanında dört çarpı logaritma iki tabanında iki olacaktır. Ki zaten logaritma iki tabanında iki kaça eşitti? bir. E, onun yerine bir yazarsam dört kere birden dört gelir. Dolayısıyla burası logaritma dört tabanında dört oldu. dört tabanında dört ifadesi de bire eşit olduğundan dolayı arkadaşlar bu işlemin sonucu birdir deriz. Geçiyorum bu kısımda.
Yine işleminin sonucu kaçtır demiş. Şimdi dikkat ederseniz yirmi yedi üçün üçüncü kuvvet değil mi? Kök içinde yazalım isterseniz. Logaritma diyorum üç tabanında üçün üçüncü kuvveti artı logaritma iki tabanında altmış dört de ikinin altıncı kuvvetidir. Tamam. Şu üçü özellik gereği başa düşürsem kök içerisinde burası ne olacaktır? üç çarpı logaritma üç tabanında üç artı bu altıyı da logaritmanın başına düşürsem altı çarpı logaritma iki tabanında iki olacaktır. Dolayısıyla üç tabanında üç birdir. O halde arkadaşlar üç çarpı birden burası üç geldi. Logaritma iki tabanında iki de birdir. O zaman burası da altı geldi. Bu ikisini toplarsam kök dokuz yapacak. Kök dokuzdan dolayı da bu ifade üç diye çıkacaktır. Bu kısmı geçtim. İfadesinin değeri kaçtır demiş. Şimdi bu logaritma on tabanında sıfır virgül sıfır bir demek aslında bir bölü kaç demektir? yüz demektir. Bu da logaritma on tabanında bir bölü yüz ifadesini bir bölü onun karesi şeklinde yazabiliriz. Ki bu onun karesinde logaritma on tabanında on üzeri eksi iki şeklinde yazabiliriz. Eksi ikiyi logaritmanın başına düşürdüğümüzde burası eksi iki çarpı logaritma on tabanında on olur ki zaten on tabanında on bire eşittir. Dolayısıyla bu işlemin sonucu eksi ikiye eşittir deriz. Şimdi arkadaşlar burada size birkaç tane not vermek istiyorum. Ee, siz de P D F'lerinizin üzerine bu notları yazarsanız iyi olur. E, notlar zaten basit. Logaritmada herhangi bir taban vermiyorsa mesela logaritma a dediğimiz zaman bunun arkadaşlar tabanının on olduğunu anlayacağız. Logaritma on tabanında a demektir. Yani burada kısa gösterim olarak bu onu yazmamıza aslında gerek yok. Eğer on yazmıyorsa onun on olduğunu anlayacağız. Bu bir. Öze, örnek de vereyim hemen. Mesela logaritma diyorum beş. Bu ne demektir biliyor musun aslında? Bu logaritma on tabanında beş demektir ama logaritma beş diye biz bunu yazabiliriz. Yani tabanını yazmıyorsam onun on olduğunu anlayacağız. Peki şöyle yazsaydım ben. Logaritma on yazsaydım bunu ne anlayacaktık? Bunu logaritma on tabanında on diye anlayacaktım ki zaten on tabanında on bire eşit olduğu için aslında logaritma onun eşittir bir olduğunu söyleyebiliriz. iki. Bir özellik daha veriyorum. Logaritma e tabanında a ifadesi ln a'ya eşittir. Yani arkadaşlar buna da doğal logaritma denir bu arada. Şu yukarıdakine bayağı logaritma deniyordu. İsimleri çok da önemli değil. Aşağıdakine doğal logaritma denir. Ve logaritmada e tabanı e özel bir sayıdır. iki virgül yedi gibi özel bir sayıdır ama logaritmada e tabanı yazmak yerine ln a kullanılır. Ln ifadesi kullanılır. Ln a'yı görüyorsanız mesela ln beşi görüyorsanız bunun logaritma e tabanında beş olduğunu anlamanız gerekir. Logaritma e tabanında beşi kastediyor. Peki ln e dediğim zaman ne demek istiyorum? Aslında logaritma e tabanında e demek istiyorum ki logaritma e tabanında e zaten bire eşittir. Yani ln e bire eşittir diyebiliriz.
Şimdi arkadaşlar hemen geçtim burayı da. Şimdi köklü bir sayıyı üslü sayıyı nasıl yapıyorduk? Hemen hatırlatıyorum size. Bu ifadeyi logaritma üçüncü dereceden kök içinde ikinin karesi şeklinde yazdım. Şunu da kök içerisinde ikinin üçüncü kuvveti yazdım. Ki şurada biliyorsunuz köklü ifadelerde gizli iki vardır. Bunları üslü sayı olarak nasıl yazıyorduk arkadaşlar? Köklü sayılar konusunu hatırlayalım. Hatırlayalım. İçin derecesini kökün derecesine bölüyorduk. Yani bunu iki üzeri üç bölü iki şeklinde yazabilirim. Şurayı peki hocam? Burayı da aynı şekilde iki üzeri iki bölü üç şeklinde yazabilirim. İçin derecesini kökün derecesine böleceğiz. Sonra hocam, sonra biliyorsunuz ki üslü sayıyla az önce anlattığım özellik gereği üsleri birbirine bölerek başa düşürebiliyordum. Yani arkadaşlar üç bölü iki bölü iki bölü üç diyorum. Böldüm, başa attım. Logaritma iki tabanında iki ise kaldı. Üstlerini bölüp başa attım. Sonra zaten iki tabanında iki biliyorsunuz ki bire eşittir. O zaman bölme işlemini yapalım. Neydi bölme işlemimiz? Birincisi aynen duruyor. İkinciyi ters çevirip çarparsam üç bölü ikidir. Bunları çarptığımızda da dokuz bölü dört gelecektir. Dediğim gibi e, logaritma konusunu yapmak için arkadaşlar üslü ve köklü sayılar özelliklerini bilmek lazım. Hatta pratik bir şekilde de uygulamasını yapmak gerekiyor. Onu da bir daha hatırlatmış olalım. Şimdi geçtim bu kısmı da. Şurada birkaç tane daha örneğimiz var. Bu soruda arkadaşlar hemen dikkat ederseniz en içten başlayacağım. En sağdan başlayacağım. Logaritma iki tabanında otuz iki demiş. otuz iki ikinin beşinci kuvvetidir. Değil mi? Ben bu beşi logaritmanın başına düşürsem, şuradaki başa düşürsem, burası şöyle bir şey olur bakın. Logaritma dört tabanında, logaritma beş tabanında burası kaç yapacaktır biliyor musunuz? beş çarpı logaritma iki tabanında iki yapacaktır. iki üzeri beşin beşini başa düşürdüm ki zaten iki tabanında iki bir olduğu için aslında burası beşmiş. Yani olay şuna döndü. Logaritma dört tabanında logaritma beş tabanında beş oldu ki beş tabanında beş de neye eşittir? bire eşittir. O zaman burası logaritma dört tabanında bir oldu. Logaritma dört tabanında bir de sıfır değerine eşittir. Herhangi bir tabanda bir değeri sıfırdır deriz. Geçtim bu kısımda. Arkadaşlar burada logaritma iki tabanında on altı demiş. on altı ikinin dördüncü kuvvetidir biliyorsunuz. Ben dördü logaritmanın başına düşürsem burası şuna dönecektir. Logaritma iki tabanında köşeli parantez on iki eksi bu dördü başa düşürdüğünde dört olur ki burada da ne kalır? Logaritma iki tabanında iki kalır ki zaten logaritma iki tabanında iki birdir. E, o halde burası logaritma iki tabanında on iki eksi dört oldu. on ikiden dört çıkartırsam sekiz yapar. Logaritma iki tabanında bu ifade sekize eşit oldu ki sekiz ikinin üçüncü kuvvetidir. Yani logaritma iki tabanında iki üzeri üç diyebiliriz biz buna. E, üçü de başa düşürdüğüm zaman arkadaşlar üç çarpı logaritma iki tabanında iki ki iki tabanında iki zaten birdir. O zaman işlem sonucumuz üçe eşittir deriz. Hemen geçtim, artık son sorumuz. Bunu da yapalım arkadaşlar. Bu kısmı da bitireceğiz.
A sayısı b üzeri beş ise logaritma a tabanında b üzeri üç nedir? A gördüğüm yere götürüp b üzeri beş yazabilirim. Yani tek cinsten bulabiliriz logaritmayı. Logaritma diyorum, a gördüğüm yere b'nin beşinci kuvveti yazdım. Bu da b'nin üçüncü kuvveti. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Üstlerini birbirine bölüp başa düşürebiliyorduk. O halde burası üç bölü beş çarpı logaritma b tabanında b'dir ki zaten b tabanında b de bire eşittir. üç bölü beş ile biri çarparsam işlem sonucumuz üç bölü beşe eşittir deriz. Sevgili arkadaşlar, umarım sizler için faydalı olmuştur. Bayağı bir logaritma ile alakalı işlem yaptık ve bir tane de en azından özellik verdik ki o özellik zaten logaritmada karşımıza çıkacak en çok kullandığımız özelliklerden bir tanesidir. Şu başa atma durumu, birbirine bölüp başa düşürme durumu arkadaşlar, logaritmada her hemen hemen her soruda karşımıza çıkacak özelliklerden bir tanesidir. Onu da söylemiş olalım. Sevgili arkadaşlar, logaritmanın bir sonraki videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.